Merhabalar arkadaşlar, ben Chawlie ve bugün karşınızda Macaristan Devleti ile Avrupa Hun Devleti'ni yeniden canlandırma operasyonlarımıza devam ediyoruz. Birinci bölümde bayağı bir hedef gerçekleştirdik. Sırbistan'a daldık, Avusturya'ya daldık, Çekya'ya daldık, Slovakya'ya daldık, Ukrayna'ya daldık. Bu bölümde ise Romanya, Moldova, Almanya, Polonya hepsi gidecek abicim. Hiçbir tanesi kalmayacak.
İzmir, Space Kilas, Barbekü grill ya da mangal Şivas, Kamyon tır çeker kangal Sivas.
Şimdi sizin şey dediğinizi duyar gibiyim.
Taklaya gelmiş olursun en fazla.
Ama yok, merak etmeyin. Biz halledeceğiz. Biz bunların hepsini halledeceğiz.
Bak buraya. Bak.
Önceki bölüm manyak bir şekilde bir milyon ekonomiye ulaştık.
Çok güzel.
Polonya'dan da ileriye gittik. İtalya'dan da ileriye gittik. Hatta Türkiye, Türk, Türk milliyetçisiyim arkadaş. Fransa ve Birleşik Krallık'tan da ileriye gittik. Bizim ekonomimiz hepsini geçti.
Ben ne yapayım?
Ama nüfus bakımından halen daha çoğu devletten gerideyiz. Doğru gitsin bu hayatta ya. Bu yüzden de bu bölüme başlamadan önce bayağı bir nüfus yatırımı yapmayı düşünmekteyim. Nüfus yatırımını deli gibi yaptıktan sonra sırasıyla Romanya, Polonya ve Almanya'ya saldırıp bu bölümü burada sonlandırmak istiyorum. Bir sonraki bölüm büyük ihtimalle final ya da dördüncü bölüm büyük ihtimalle final olacak. Neyse ki şu anda finali düşünmemize gerek yok. Oyunumuza devam edelim. Avrupa Hun Devleti formlama serisi başlıyor. Oğlum bende ne var lan bugün böyle T V programı sunar gibi ne var lan bende bugün böyle? Gördüğünüz gibi diplomasiyi de çok iyi kullanmayı ihmal etmedik. Turları hayvan gibi atlayıp nüfus yatırımını yapacağız ve Attila'nın izinden gitmeye devam edeceğiz. Hadi bakalım. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? İran Kazakistan'a mı dalıyor ya? Abicim yapmayın şöyle şeyler bak, Türklük kanımdan akıyor. Allah'ın Persli devleti bizim Türk kardeşimize nasıl ihanet edebilir? Nasıl bunu yapabilir be? Ee, şimdi bizim teknoloji seviyemiz ne halde? Çok güzel bir halde. Gerçekten her ne kadar da Romanya şu anda bizi geçmiş olsa da şu anda teknolojimiz güzel bir seviyede. Şöyle abicim biz bir mallar yatırımını yapalım. Çocuklar doğsun. Doğurun kardeşim, doğurun. Her aile en az beş çocuk sahibi olacak, tamam mı? Yeni kanunum budur. Her aile en az beş çocuk sahibi olacak.
Skin the color of bark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and
üç milyon sekiz yüz bin yetmiş sekiz adet nüfusumuz var artık. Ülkemizin nüfusu, devletimizin nüfusu şu anda bu şekildedir. Gerçekten büyük bir iş çıkardık. Sizleri, hepimizi, bütün halkımızı, bütün annelerimizi, babalarımızı tebrik ediyoruz. Ekonomimiz de yerinde olduğuna göre şöyle hafiften bir bence hedeflerimizi gerçekleştirmeye başlamalıyız abicim bu bölümde de. Şöyle tekrardan bir nüfus artışına verelim. Nüfusumuza bayağı bir ihtiyacımız var abicim. Hatta şöyle istihdam edilebilir nüfusa baktığımız zaman yirmi bir bin ordu basılıyor. Gerçekten harika. Şunlara bak lan, bunlar ne oğlum böyle, harika.
Ama bunların hepsi tabii ki ekonomimizin fazla olduğu topraklar. Bu yüzden de o kadar da fazla ordu basmamamız lazım buradan. Ekonomiye bakacak olursak da şöyle ee, şu topraklar Viyana'nın bu tanesi, tamam. Şu koyu renkte gözüken topraklardan ordu basmamaya özen göstermemiz lazım. Ee, onun dışında bir sıkıntımız yok ama en çok da ordular oradan basılıyor. Şuna bak kardeşim, ben yirmi bin ordu basamayacaksam ne anlamı kaldı bu toprağın burada? Şimdi tekrardan paramız bayağı bir birikti. Ben şu Romanya'ya artık bir dalmak istiyorum. Romanya'ya karşı ee, ordu basım işlemlerimiz başlamış bulunmakta. Romanya'nın sınırlarındaki her bir eyalete yedi biner, sekiz biner, ne bileyim altı biner ordular basıyorum. dokuz bin altı yüz ordu çıktı buradan, harika. Bayağı bir ordu bastığımızı düşünüyorum. Artık Romanya'ya karşı topraklarında hak iddia edebiliriz. İlişkisini gerçekten bizimle çok iyi tutmuş. Teşekkür ediyoruz Romanya devletine. Fakat artık bizim hedeflerimizden bir tanesi olduğun için ölme vaktin geldi Romanya. Üzgünüm Romanya. Çok üzgünüm sayın e, ismini bilmediğim Romanya başkanı. Burada Conquerors iki nokta birde gözükmüyor başkanlar. Topraklarında hak iddia ettik ve Romanya ile aramız gitgide kötüleşerek artık aramızda bir savaş çıka geldi. Gerçekten de rezalet bir savaş. Böyle bir savaşın olmasını kimse istemezdi ama Romanya'nın toprakları bana lazım. Maalesef ki Romanya, üzgünüm Romanya. İşte ben buyum. İşte ben buyum. Şöyle şu orduyu ikiye bölelim. Ee, şimdi saldırı planına geçelim. Zaten biz saldırı planındaydık galiba ama bir de tam seferberliğe geçersek çok güzel olur yani. Ee, şöyle ilk saldırılarımızın tamamı başarılı olmasa da çok büyük bir çoğunluğu başarılı oldu diyebiliriz. Ee, ama tabii ki biz de toprak kaybettik. Neyse, sıkıntı olmaz kardeşim, sıkıntı olmaz. Bizler Atilla'nın torunlarıyız. Toprak kaybetsek ne olur, kaybetmesek ne olur lan. Baksana, onca toprağımız varken eski dönemlerden yıkılmışız gitmişiz. Şu kadarcık mini minnacık devletler olarak kalmışız. Fakat biz tekrardan küllerimizden yeniden doğmayı başarıyoruz. Gerçekten harikayız. Ee, bizim gibi yüce bir devlet nerede görülmüş be? Nerede görülmüş? Bana bunu söyleyin. Sadece cevabını istiyorum. Sizden başka bir şey istemiyorum. Evet, buradaki toprağı geri almayı başardık ama tabii ki de Romanya'nın fazlasıyla orduları var. Aa, şu toprağı sıkıştırmayı başardık. Çok iyi abi, harika. Şu toprağı şöyle hep beraber saldırsak çok güzel olabilir. Ee, sen şöyle git. Ee, hatta hepsi böyle gitsin. Sen de böyle git. Siz şöyle ileriye doğru gidin. Şu arkada kalan ordular ileriye doğru gelsinler. Böyle olsun. Oha! Romanya bu kadar orduyu nasıl çıkardı lan?
Sizce? Skin the color of bark. Clothes smelling like trees, digging my earth.
Başkanım, Babala T V'ye gitme.
Kardeşim, böyle soruları sorma. Bu
Ve artık Romanya'nın daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Harika bir şekilde. Bütün topraklarını alamıyorum. Allah kahretsin. Şöyle bir toprak alabiliyoruz. Tamamdır, mükemmel. Tamam, böyle bir şey olur ya. Bir sonrakinde yine savaş ilan ederiz abicim. Bir sonraki savaşta bütün topraklarını alırız tabii ki de. Budapeşte'ye tekrardan şu ordularımızı bir çekelim. Budapeşte'de de bir tane ikmal kampı inşa edelim. Neden başkentimizde ikmal kampı olmadığını gerçekten bilmiyorum ama inşa edelim abicim. Geç olsun güç olmasın diyelim.
Başkente dönsün bütün ordular. Güzel bir zafer kazandık ama gerçekten çok yıprandık yani. Bu kadar yıpranmayı hiç beklemiyordum gerçekten. Buraya bakacak olursak Hırvatistan'ın bize hayvan gibi hakaret ettiğini görüyoruz. Ben seni vasalım yapsam sen bence benim vasalım olursun. Olmadın peki. Ee, peki. Ve bu arada bir tane arkadaşımız demiş ki aga bir seriyi bitirip diğerine başlansa daha iyi olur. Diğerleri yarıda kalıyor demiş. Ee, bence çok da doğru söylemiş. Zaten ben de böyle düşünüyorum ama Ee, benim hani benim başıma artık her nasıl olaylar geliyorsa ben bir türlü bir tane seriyi bitiremiyorum yani. Bir tanecik bitirebildim. O da Doğu Türkistan serisiydi. Yani onu bitir. Romanya'ya ikinci bir savaşımızı daha ilan edeceğiz. Bu sefer dört tur bekliyoruz. Bir tur kaldı ve savaşımızı ilan ettik. Topraklarında tekrardan hak iddia ettik. Bu topraklar benim hakkım kardeşim. Bu topraklardan sana ekmek yok. Hadi kaybol. Hadi kaybol Romanya. Bu topraklardan sana ekmek mekmek yok. Bu topraklar eskiden bizimdi. Siz geldiniz kondunuz bu topraklara. Yani gerçekten rezalet insanlarsınız. Bükreş'e büyük bir orduyla girişimi yapmak istiyorum abicim. Adamların artık Bükreş'te nasıl bir savunması varsa hayvan gibi savunuyorlar. Yani anlamadım ben de. Ee, bakalım bu sefer girebilecek miyiz ki gireriz diye düşünüyorum ki girdik zaten, harikayız abicim. Ee, başkentleri düştüğüne göre de artık kendileri de çok kısa bir zamanda düşer diye düşünüyorum. Romanya devleti yıkılıyor mu? Yıkılıyor mu? Yıkılmadı abi, yıkılmadı. Evet, bir tur daha yıkılmadı abicim. Adamlar direndikçe direnmeye devam ediyor gerçekten. Çok ilginç yani. Ama bu sefer yıkılıyorsun. Abi yıkılmadı ya. Niye yıkılmıyorsun ya? Hadi artık kardeşim ya. Kapitüle olsana kardeşim. Kapitüle ol. Kapitüle kapitüle. Alo. Heh, kapitüle oldu. Eyvallah, teşekkür ediyorum. Artık Romanya diye bir devlet dünya üzerinde bulunmamakta. Artık Romanya'nın topraklarına biz konduk. Aslında biz konmadık. Zaten bu toprakların hepsi ve hepsi bizim hakkımızdı. Ama Romanya bizden aldı. Gördüğünüz gibi hayvan gibi kullandı. Gerçi kullanamadı bile yani. Gördüğünüz gibi biz tekrardan geri almasını bildik yani. Bu nasıl bir iş ben anlamadım yani. Polonya'yla ve oha Türkiye ile ilişkilerimiz ne lan böyle? Oğlum sen de Türksün, ben de Türk'üm. İkimiz birlik olup sırt sırta vermek yerine niçin bana hakaret ediyorsun? Biz Türk milliyetçisi değil miyiz arkadaş? Ben Türk
Milliyetçisiyim arkadaş. Bu ülkenin bayrağı.
Ve artık bu arada bundan bahsetmedik ama artık Karadeniz'e sınırımız var abicim. Bu büyük bir olay ya. Hatta oğlum bizim ilk defa denize sınırımız var lan, oha. Bizim ilk defa Konstanta'dan sınırımız var yani denize. Karadeniz'e sınırımız var şu an. Peki neden Akdeniz'e sınırımız da olmasın ki? Gerçi Akdeniz değil aslında, Adriyatik kıyıları bunlar ama e, yine de burası Akdeniz'e bağlanıyor yani. Akdeniz'e sınırımız varmış gibi düşünebiliriz eğer ki buraları alırsak. Bosna Hersek, Hırvatistan ve Slovenya'yı alıp burada tek bir devlet kuracağım ve bu devlet benim vasalım, kölem olacak. Ee, onu Balkanlarda güçlendireceğim. Balkanlarda onu herkesi ona yem edeceğim ve ben de kendime gereken toprakları alıp hep birlikte büyüyeceğiz. O yüzden şimdilik bu hamlemi yapmaya başlayacağım abicim. Zaten bu devletler o kadar da güçlü devletler olmadıkları için çok da bir sıkıntı yoktur.
Skibidi toilet.
Skibidi skibidi
Oha, bir dakika, aklıma bir şey geldi. Bize gördüğünüz üzere Yugoslavya toprakları gerekmiyor. Sadece şuradaki üç toprak gerekiyor. Biz de onu aldık zaten. Hatta dört toprakmış, çok pardon. Yugoslavya devletini burada vasal olarak salacağız ve vasalımız bize hizmet edecek. Burada onu güçlendireceğiz. Bize bağlı bir şekilde yaşamına devam edecek. Biz de o sırada Almanya, İtalya ve Polonya gibi devletleri halledeceğiz. Harika bir şekilde ilerleyeceğiz. Hadi bakalım. Medeniyet seç diyorum. Ee, Yugoslavya var ama Yugoslavya Sosyalist Federal Cumhuriyeti var. Yugoslavya S F R var. Yugo, Greater Yugo, Greater Yugoslavya. Neden Greater? Çünkü biz yüce bir devletiz ve yüce devletin vasalı da büyük olur, yüce olur. O yüzden Greater Yugoslavya'yı salıyorum abicim. Gel bakalım buraya. Şimdi şöyle abicim. Ee, sen şunları alıyorsun, tamam mı? Bak şunlar senin. Bu topraklar senin. Al bakalım kardeşim. Başkentini şimdilik, şimdilik sadece Zagreb yapıyorum. Zagreb senin şimdilik başkentin olacak. Daha sonradan değiştirebiliriz tabii ki de. Ee, bir vasal serbest bırak diyorum. Senden vergimi de alacağım. İlişkimi de geliştireceğim. Seninle iyi geçineceğim. Ee, artık bizim de tabii ki de Akdeniz'e sınırımız var. Hatta rengini de ayarlayalım. Şöyle abicim, vasalımızın rengini şöyle güzel bir şekilde ayarlayalım. Tekrardan mallar yatırımına abanıyorum abicim. Nüfus artışına veriyorum. Ee, nüfusumuz şöyle bir yedi milyon falan olsun abi. Az önce yedi milyonda ama tabii ki de burada Yugoslavya saldığımız için ee, ki güçlü bir devlet, yüz kırk üç bin ekonomisi var. Biz şu anda devletimizden yüz kırk üç bin ekonomiyi feda ettik. Ama her ne kadar bu adam yüz kırk üç bin ekonomiye sahip olsa da, nüfusu birazcık daha fazla olsa da bize bağlı bir devlet olduğu için bizim lehimize çalışıyor. Bu yüzden de sıkıntı olmadığını düşünüyorum. Yalnız kalmamak amacıyla böyle köle bir devlet yaptım kendime. Aynen bu şekil. Ee, Yugo-, şey, Rusya ile aramız neden bu kadar kötü? Rusya ile aramız çok kötü olmasın, bu adamlar bize savaş ilan ederse bitebiliriz abicim. Aynı zamanda Türkiye'de öyle. Türkiye ile de aramız iyi olsa çok güzel olacak ama dur bakalım. Türkiye ile de ilişkilerimizi geliştirmeye çalışalım. Büyük ihtimalle Türkiye tekrardan bize hakaret edecek. Çünkü ben sürekli eksi doksan dokuz ilişkim olan bir tane devletle ilişki geliştirmeye çalışsam sürekli olarak hakaret ediyor abicim. Hani bunlarla ilişki geliştirmek gerçekten çok zor abicim. Büyük ihtimalle hiç gelişmeyecek diye düşünüyorum ama yine de deneyelim. Şansımızı deneyelim abicim.
Skibidi toilet. Skibidi skibidi toilet.
sekiz milyon nüfusumuz oldu abicim. Şu anda an itibariyle sekiz milyon nüfusumuz var. Bu nüfusla resmen Rusya'yla yarışır hale geldik. Türkiye'yi geride bıraktık. Almanya'yı geride bıraktık. Polonya'yı, İtalya'yı, Yugoslavya'ya şöyle e, ilişkileri geliştirelim. Bak yine bu da askıya almış ya. Abicim sen manyak mısın, gözünü seveyim ya. Sen gerçekten manyaksın ya. Neyse dur, savaş hazırlan diyelim abicim. Greater Yugoslavya. on tur boyunca Arnavutluk Savaşı'na hazırlanıyorsun. Seni Balkanlarda çok güçlü bir hale getireceğiz. Hatta bak aklıma ne geldi. Biz bunu Balkanlarda güçlendirelim. Bulgaristan'ı da Yunanistan'ı da yedirelim. Türkiye bize bir savaş ilanında bulunursa Türkiye'ye karşı Yugoslavya'yı savaşa çağırabiliriz. Bence mükemmel bir e, taktik olur bizim için. Gel bakalım şu Arnavutluğu bir al. Daha sonra Makedonya, Kosova demeden ilerlemeye devam edeceğiz. Merak etme. Hatta sen gel abicim şöyle Kosova'ya karşı savaşa hazırlan. dört tur boyunca hazırlansan yeterli olur abicim. Çok güzel kabul ettin. Teşekkür ediyorum sana. Ee, Kosova'yı da almış bulunmaktasın. Ee, şöyle iki tur boyunca da şöyle bir Makedonya ile hazırlan abicim. Makedonya savaşını da hazırlandın. Güzel abicim, helal olsun sana. Lübnan bana savaş ilan etmiş. Hiç önemli değil. Anam dur lan. Lan sen ne yapıyorsun? Lan bu ne? Lan sen ne yapıyorsun oğlum? Lan dur. Tamam tamam sıkıntı yok. Al işte benim ordum ona gitti ya, neyse. Kıbrıs bize bir savaş ilanında bulunmuş. Ne oluyor lan? Tabii siz ittifaksınız. Bu yüzden büyük ihtimalle. Neyse. Hatta var ya Yugoslavya'yı çağıracağız ya abicim. Ee, mesela Türkiye bize savaş ilan ederse biz Yugoslavya'yı çağıracağız ya. Yugoslavya buradan girerken ben de Kıbrıs'tan Antalya'ya falan çıkarma atarım. Harika olur lan. Gel oğlum buraya, gel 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 gel. Çık oğlum şuradan, çık oğlum şuradan. Bak denize sınırımızın olmasının harika yönlerinden bir tanesi abicim. Şöyle evet sen bana çıkarma attın ama hiç önemli değil tabii ki de. Ee, hiç önemli değil. Oraya yanlışlıkla ordu koyamadım bu arada. Tamamen tamamen bir kazayla oldu. Kıbrıs'a çıkarmamı attım, başarılı oldum. Buna da çıkarmamı attım, başarılı oldum. Kıbrıs'ta zaten e, son direnişlerini yaptı ama tabii ki de başarısız oldu. Ee, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni şöyle elime geçirmek istiyorum. Hatta şuradan şu topraklarını alabiliyor muyum lan? Kardeşim ne demek benim ultimatomumu kabul etmezsin? Ne demek benim ultimatomumu kabul etmezsin sen? Ne demek? İki tur kaldı. Kıbrıs'la barışalım bu arada. Kuzey Kıbrıs'ın da güzel topraklarını almış bulunmaktayız abicim. Oo, sen ne ara geldin lan buraya? Adam buraya çıkarma atmış bizim eleman, baksana. Hamas'a da şöyle savaşımızı ilan edelim. Çok çok saldırgan gidiyoruz. Adamlar bize çok kızacak abi. Dünya bize gerçekten çok kızacak ya. Şu an çok saldırgan ilerliyoruz. Böyle bir şey asla yapmamamız lazım ama ben kendimi tutamıyorum bu yüzden böyle. Yani ben kendimi tutabilsem aslında güzel olabilir ama bak sen o toprakta yağma yapıyorsun değil mi ya? Sen o toprakla niye yağma yapıyorsun ya? Lan ben bu toprağı niye çıkarma atamıyorum ha? Çıkarma attık, güzel. Şu anda abi hiç beklemedim bir şey oldu. Biz niye bir anda Arap yarım? <laughs> Biz niye bir anda bereketli ileride çıkarma attık lan? Ne oluyor oğlum? Sen tabi burada yarım saat boyunca şey yaptığın için, yağma yaptığın için adamların mutluluğu yüzde sekize kadar düşmüş. Geri zekalı dangalak. Buradaki bütün ülkelerle de bir barışalım abicim. Şöyle ee, aynen bu şekilde abicim. Benim asıl hedefim Avrupa Hun Devleti'ni formlamak olduğu için, geri canlandırmak olduğu için benim aslında Arap Yarımadası'yla bir alakam yok. Bu yüzden de e, burada kendi topraklarımın bulunmasını istemiyorum. Kıbrıs dışında. Kıbrıs'ta bulunmasını istiyorum. Fakat burada benim bir vasalımın olmasını istiyorum. E, bu yüzden de burada bir tane vasal devlet salmak istiyorum. Şu şekilde şuradan bir vasal devlet salalım abicim. Kendi kölemizi salalım. Macar Arap e, konsolosluğu. <laughs> Mallar yatırımını tekrardan yapalım. Büyük Yugoslavya Bulgaristan Savaşı'na hazırlanman gerekmekte. Seni Türkiye'ye sınır yapmamız lazım. Aynı zamanda daha sonra da Yunanistan'a daldıracağız seni. Ve bu arada e, bu videoyu çekerken bir tane yorum geldi. Furkan Erdoğan demiş ki Oğlum soy isim ne? <laughs> Oğlum o soy isim ne lan? Abi bizi seviyorsan dünya haritasını çiz ne olur demiş. Sanırım bu arkadaş. Bildiğiniz üzere benim harita çizdiğim bir video vardı. O haritayı bayağı yorumlarda yazan oldu. Nasıl yaptım bunu, nasıl çizdim falan filan diyenler oldu. Onu çizmeyi öğreteceğim abicim. Yarınki video o video olacak. O yüzden de beklemede kalın diyorum. Yarın harita çizme videosu geliyor. Beklemede kalın diyorum hocam size. Beklemede kalın. Bulgaristan sınırlarına ordularımı şu şekilde dizmek istiyorum. Ben tabii ki de savunma planında bekleyeceğim. Sadece savunma planını alıp abicim saldırı planını e, savunmaya alıp burada sadece ben savunma yapacağım. Abi buradaki ordular niye siliniyor? Burada hata mı var? Abi burada hata var. Oha. Bu herkes doluyor mu bilmiyorum da neyse orada ordum var. Ben onu biliyorum en azından. Orada benim ordum var. Tamam, o zaman sıkıntı yok. Şimdi ee, savaş planında savunma planını alıyorum. Savaşa hazırlan yapıyorum abicim. Yugoslavya on tur boyunca bu savaşa hazırlanıyorsun. Aslanım benim, kardeşim benim. Sen tabi birazcık sıkıntılısın. Sana ben armağan da göndereyim hayvan gibi. Sana altı yüz yirmi dokuz bin altın gönderdim. Seni biz desteklemeyi unuttuk gerçekten. Yani kaybedebilirsin bu savaşı lan. Oğlum kaybetme ha. Sakın, sakın ola kaybedeyim deme. Gerçekten kötü olur bak. Tamam, bu adam zaten çoğunlukla bana saldıracak büyük ihtimalle. Bana saldırırken sen de arkadan girersin yani Yugoslavyacığım. Sen de arkadan şöyle girersin yani, değil mi? Alırsın. Helal lan sana. Helal olsun lan sana Yugoslavya. Helal olsun lan sana Yugoslavya. İlerle oğlum, ilerle. Helal olsun sana. İlerle bakalım. Oha, bor var lan burada.
Ne borusu? Boru değil, bor. Sokarım borusuna.
Hadi abicim yağma yapma şu topraklarda. Yağma yapma oğlum. Yağma yapma. Yağma yapma. Ha oğlum ha. Ha yağma yapma işte ha. Evet güzel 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 güzel. Bir diğer topraklarında diğer savaşta alırsın artık. Yapacak bir şey yok. Tabii ki bütün topraklarını almanı beklemiyordum. O Türkiye ile ilişkilerimiz yine de iyi gelişmiş yani bayağı ya. Eksi doksan sekizden eksi yetmiş ikiye inmiş abicim. Daha çok indirgemek, daha çok iyi ilişkiler yürütmek amacıyla gerçekleştirdiğimiz bu ilişki geliştirme operasyonları devam etmektedir. Hadi bakalım. Rusya ile şöyle bir saldırmazlık paktı imzalayalım. Her an savaş ilan edebilir bu Rusya bize, gerçekten tehlikeli. Ee, o Polonya ile de imzalayalım ya. Polonya ile de bir saldırmazlık paktı imzalayalım. Şöyle abicim. Ee, İtalya ile de aynı zamanda imzalayabiliriz. Çünkü bizim bunlarla ilişkilerimiz bayağı hani görmeyeli bayağı kötüleşmiş ama Almanya ile ilişkimiz bayağı iyi en azından. Güzel abicim. Güzel. Bayağı iyi. Senin şuradaki asimilasyon işlemleri bir tamamlansın da şu Bulgaristan'a tekrardan bir savaşımızı ilan edelim Yugoslavya. Oha bu arada on milyon nüfusumuz oldu lan oha. Artık savaşa hazırlan diyorum. Tamamlamış olma, olman lazım. Evet yüzde yüz on bir olmuş abicim, bayağı iyi. Artık savaşa hazırlan yaptım ve tabii ki de kabul ettin. beş tur kaldı, dört tur kaldı, üç tur kaldı, iki tur kaldı. Sen zaten bunu artık basit bir şekilde alabileceğini düşünüyorum ben senin bu Bulgaristan'ı. Ki zaten aldın gibi. Aldın mı abicim? Al artık. Hadi yağma yapma oğlum. Yağma yapma oğlum. Yağma yapma oğlum. Yağma yapma lan.
O topraklar senin hakkın olacak oğlum, yağma yapma. Bir de sen bir Yunanistan'a gireceksin, tamam mı? Daha sonra abicim ben Polonya'ya dalacağım ve bu bölümü burada bitireceğiz artık. Ve ben de o sırada şöyle güzel bir araştırma yatırım yapmak istiyorum abicim. Güzel bir araştırma yatırımı yapmak istiyorum. Ve senin artık e, yani Bulgaristan'daki asimilasyonları bitmiştir diye düşünüyorum. Şöyle Yunanistan'a da gel bir sen bir savaş ilan et aslanım. Aa, reddettin lan. Oğlum hayırdır lan, sen zaten artı dokuza düşürmüşsün bu ilişkiyi falan da. Ne oluyor sana? Ne oluyor sana abicim? Kabul edeceksin o savaşı. Kabul edeceksin o savaşı. Bak eksi beşe düşüyor, bak yapma oğlum. Bak diplomatik ilişkileri bir de askıya aldı kırk tur boyunca ya. Lan sen ne yapıyorsun oğlum? Türkiye ile ilişkilerimiz eksi altmış ikiye kadar gerilemiş. Çok güzel abicim. Yani yükselmiş demek istedim, gerilemiş değil. Ee, evet. İlişkileri geliştir abicim. Şu hayvan herifle bu pislikle ilişkileri bir geliştirsen var ya, çok pislik bir devletsin ha. iki dakika yüz verdik hemen kalktı yani bir yerlerin. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ulan senin varoluş sebebin benim be. Allah Allah. Artı otuz altıya kadar çıkmış, çok güzel. Yunanistan'a şimdi savaşa hazırlanır mısın? Lütfen rica ediyorum. Ah, hazırlandın. Eyvallah, adamsın kardeşim benim. Adamsın Yugoslavya'm benim. yedi tur kalmış. Hazırlan ve şu Yunanistan'a bir haddini bildir. Yunanistan kaçıncı sıradaydı? kırk beş, sen kırk dokuz. Birazcık sıkıntılı. Sana birazcık armağan gönderelim abicim. Sana bir milyonluk bir armağan gönderdim. Bu parayı iyi kullanman dileğiyle. Bu parayı iyi kullanman dileğiyle gönderdim ve şu anda gayet güzel kullanıyorsun parayı. Şu an gayet harika kullanıyorsun parayı. Tebrik ediyorum seni Yugoslavya. Gerçekten en sevdiğim vasalım sensin. Ee, artı elli beş abicim, çok iyi. Lübnan'la nasıl aramız? Lübnan'la da aramız iyi. Çok güzel abicim. Hadi abi! Lan ne yapıyorsun? Hayır bir dakika bir dakika bir dakika. Hayır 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 bir dakika. Olmaz böyle şey. Lan dur oğlum dur. Lan gidiyor Yugoslavya gidiyor manyak. Dur lan. Oğlum al şu parayı. Al lan şu parayı. Al oğlum şu parayı. Al al. Al şu parayı oğlum be. Ulan sen nasıl bir devlet çıktın böyle? Abicim bizim Yugoslavya yıkıldı gitti. Allah belanı vermesin senin ya. Oğlum bizim Yugoslavya yıkıldı gitti ya. altmış ikinci sıraya kadar geriledi. Lan niye bu kadar kötüsün sen? Oğlum çok iyi girmiştin ilk başta. Allah Allah. Hadi oğlum be, hadi oğlum, her tur armağan gönderiyorum sana, hadi lan. Oğlum her tur sana armağan gönderiyorum. Kendimi savunamıyorum lan senin yüzünden, hadi lan. Aynen aynen sen bana saldır. Aynen gerizekalı salak. Aynen sen bana saldır mal. Şimdi ben bu Yunanistan'a da şuradan saldırmaya korkuyorum. Çünkü benim ordular Yugoslavya'ya gidiyor. Yani sıkıntılı çünkü kendi ordularım gitmesin Yugoslavya'ya ya. Bug yüzünden gidiyor yani. Bug oluşuyor orada, o yüzden gidiyor maalesef ki.
O yüzden ben aktif olarak savaşmıyorum ama Yugoslavya'ya baya baya her tur hayvan gibi şeyler gönderiyorum yani. Hadi abicim lan, hadi abicim lan, al lan şunu. Abi bizim topraklarımıza giriyorlar ya. Ya oğlum Yugoslavya ne kadar salak bir devletsin sen böyle ya. Abicim sen nasıl bir devletsin ya? Hani az önce çok iyi girmiştin. Abi yirmi binlik bir ordusu var burada, sen deli misin? Oğlum adamın burada yirmi binlik bir ordusu var. Siz delirdiniz mi? Bu ne? Hadi oğlum benim, bak fazla ordu basmaya başladın. Hadi oğlum benim. Hadi aslanım, bak şu an kan beyni attın abicim. Kan beyni attın. Helal olsun sana. Helal olsun sana. Şuradaki toprakları da al abicim. Helal olsun sana. Helal olsun sana be. Helal olsun lan sana. Al oğlum şu parayı da al lan. Şu parayı da al. Helal olsun sana. yedi yüz kırk bin para attım. Artık gerisini sende. Artık gerisi sende. Lütfen. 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 Tamamdır. İşte budur abicim. Birazcık zor aldım birazcık. Birazcık zor aldın ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Güzel. Aferin. Aferin. Birazcık sıkıntılı bir şekilde aldık ama sıkıntı yok. Artık videoda bir saati geçmiş abicim. Büyük ihtimalle ben bunu kese biçe yirmi beş dakika otuz dakika falan yaparım. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki Macaristan ile Avrupa Hun Devleti'ni yeniden canlandırma serimizin diğer bölümünde görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bye bye.
Eşim bir tane, yaptıkları şahane, cesareti bahane, aşkım bir efsane. Ben bilmem bilmem, ben bilmem eşim bilir. Ben bilmem bilmem, ben bilmem eşim bilir.